Umarım yaptığını anlamışsındır da bir daha karşıma çıkmazsın. Geri zekalı.
Şebnemciğim biraz konuşmak ister misin?
Şebnem, bırak o elindekini. Seninle hemen konuşmamız lazım. Hayatımda hiç bu kadar... Sessize al şu telefonu.
Ama Selim arıyor teyzoş.
Şebnem!
Alo, Şebnem Gürsoy'un telefonu.
on beş dakika sonra marinada ol.
Ya çok iyi olurdu ama.
on beş dakika dedim.
Aha Şebnem Hanım.
Şimdi hiç sırası değil Memo'cum.
Yalnız şey bir şey söyleyeceğim. Ee, bence çok doğru bir karar verdiniz. O Arda zaten seni taşıyamayacaktı. Yani zaten yanına da yakışmıyordu.
Bitti mi?
Yok bir şey daha diyeceğim. Ya eğer sana değer verecek, seni el üstünde tutacak, elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacak birini arıyorsan adres belli.
Canım ben o adresi zaten biliyorum da ben o adresi ekmek, gazete, yumurta üçgeni için kullanıyorum. Okey? Görüşürüz.
Olsun. En azından evlenmedin ya o yüzden o da bana yeter ya.
Evet. Yani nedir bu kadar acil olan çok merak ettim doğrusu. Ee, bu arada yani sakın beni vazgeçirdiğini falan zannetme. Çünkü ben bir öpücükle nikah masasından kalkacak kız değilim. Ayrıca o hareketi de neden yaptın anlamış değilim açıkçası.
Anlamadıysan niye karşılık verdin?
Efendim?
Ben seni öptüm, tamam. Ama sen de bana karşılık verdin. Sen de beni öptün. Konumuz bu değil zaten, merak etme. Ben senin bir numara çevirdiğini biliyordum zaten. Bunu başkalarına yutturmuş olabilirsin ama ben senin bu küçük oyununu yutmadım Şebnem Gürsoy.
Çocuklar beni bekliyor kafede. Yoksa seni bırakıp gitmezdim.
Olur mu öyle şey canım? Sen beni düşünme bile.
<laughs> Düşünme. Nasıl olacak o?
Müfit, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Şebnem'in yaptığı hatayı anlaması lazım. O yüzden ne olur eskiden olduğu gibi alttan alma, yumuşak davranma. Ben de öyle yapacağım çünkü.
Tamam. Merak etme.
Bu yaptığının hiçbir affedilecek tarafı yok, farkında mısın? Herkes perişan oldu. Teyzenin, kızların aklı çıktı. O doktordan bu doktora koşturup durdular. Yazık. Herkes kendini yiyip bitirirken sen ne yaptın? Çok eğlendin mi? Güldün mü arkalarından Şebnem?
Ya, yalnız bir dakika.
Bir dakikası falan yok. Beni çok kırdın. Sadece beni de değil, herkesi. Tamam. Ben de seviyorum gülmeyi, eğlenmeyi ama bu... Bu çok başka bir şey. Bunda eğlenecek bir şey yok.
Biraz büyü artık Şebnem. Yoksa çok yalnız kalacaksın.
Ben ilgileniyorum zaten şu anda Tekin. E, tamam haklısın, biraz yumuşak davrandım, fazla anlayışlıydım. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Ya merak etme sen, ben halledeceğim bu meseleyi. Ya kontrol bende artık. Şebnem geldi. Ben seni sonra ararım, konuşuruz. Tamam, siz de iyi bakın kendinize. Şebnem, seninle konuşmamız gerekiyor.
Ee, <laughs> bu genelde ilişkiyi bitiren son cümle olur değil mi? Sonrasında da sorun sende değil bende gelir.
Bilmiyorum ilişkimizin başı mı olur, sonu mu olur, ilişkimiz biter mi, başlar mı? Ya da sorun kimde onu da bilmiyorum ama hepsini tek tek göreceğiz. Bugüne kadar seni kısıtlayacak hiçbir şey yapmadım. Şebnem akıllı kızdır. Şebnem halleder. Şebnem ayakları üzerinde durur dedim. Ama geldiğimiz noktaya bak.
Tamam da bir dakika teyze şimdi yani.
Hiçbir şey mazur gösteremez seni. Hiçbir şey. Hepimizi parmağında oynattın. Hepimizi kandırdın.
İyi de şu anda biraz abartmıyor musunuz?
Sırf sen mutlu ol diye yıllardır dokunmaya kıyamadım. Gelinliğimi verdim sana ya. Niye biliyor musun? Çünkü senin gerçekten mutlu olmanı istedim. Senin Arda'yla gerçekten evlenmek istediğine inandım. Sırf dedim yüzü gülsün, mutlu olsun dedim. Ben onun her zaman arkasında olurum dedim. Ama sen ne yaptın ya beş yaşındaki çocuklar gibi?
Ben zaten açıklamaya çalıştım, anlatmaya...
Açıklama! Bana artık hiçbir şey açıklama! Babana verdiğin sözler ne oldu ha? Babacığım ayaklarımın üzerine duracağım, çalışacağım. Onları da bir kenara attın.
Atılmadı.
Harun Bey ya, Harun Bey kapımıza kadar geldi. Şebnem Hanım iyileşsin ondan sonra işe dönsün dedi. Adam nereden bilsin senin çevirdiğin dolapları?
Tamam ya tamam. Tamam teyze. Eğer bu kadar sinirliysen, bu kadar burada olmamı istemiyorsan ben basar giderim.
Hala anlamıyorsun değil mi? Hala kafan basmıyor. Bambaşka bir şeyden söz ediyorum ben.
Giderim bak. Peki. Sen bilirsin.